Bu gece alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın dünyaya teşrifinin yıl dönümü. Bu gece Mevlid Kandili. Asırlar boyunca mümin gönüller bu mübarek geceyi dualarla, salavatlarla, gözyaşlarıyla ihya etti. Çünkü bu gece insanlığa en büyük armağanın Efendimizin doğum gecesidir. O ki, cahiliye karanlığını aydınlığa çevirdi. Zulmün hüküm sürdüğü topraklara adalet getirdi. Kalpleri merhametle yoğurdu. İnsanlığa kardeşliği, ümmete birlik olmayı öğretti. Mevlid Kandili sadece bir kutlama değil, aynı zamanda bir muhasebe gecesidir. Bugün kendimize şu soruyu sormalıyız. Peygamber Efendimiz bu dünyada olsaydı benim halimden razı olur muydu? Ben onun ahlakını hayatıma ne kadar yansıtabildim? Efendimizin en büyük mucizesi Kur'an'dı. En güzel mirası ise sünnetiydi. O bize anneye babaya hürmeti, komşuya sevgiyi, fakire merhameti, mazluma sahip çıkmayı öğretti. Mevlid Kandili, affın, mağfiretin, barışın ve kardeşliğin gecesidir. Bu gece ellerimizi semaya açalım, gönüllerimizi arındıralım. Kırdıklarımızı hatırlayalım, kalp almayalım. Çünkü Efendimizin ümmeti olmak, onun ahlakıyla güzelleşmek demektir. Haydi, bu mübarek geceyi fırsat bilelim. Dualarımızı sadece kendimiz için değil, mazlum coğrafyalar, savaşın ortasında kalan çocuklar, ümmetin birliği ve insanlığın huzuru için yapalım. Rabbim bu gece vesilesiyle kalplerimizi nurlandırsın, dualarımızı kabul etsin. Ümmeti Muhammed'i daima bir ve diri eylesin. Mevlid kandiliniz mübarek olsun.